Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine arabamdan bir video çekmek istedim. Şoka gelen oto bakım setini sizlerle birlikte açmak istedim. Üzerinde görüldüğün üzere şöyle bakıyorum. Buz çözücü, yağmur kaydırıcı, buğu önleyici, buz kazıyıcı, buğu önleme yani uygulama bezi var. Şimdi kutusunu açmakla başlıyorum. Evet, şurasında bir bant yardımıyla kapatmışlar ve açıyorum. Paketin içi bu şekilde görünüyor. Önce şu buz kazıyıcıyla başlamak istiyorum. Benim arabamda bir buz kazıyıcı var. Bundan çok daha iyi bir şekilde ama benim buna ihtiyacım yok ama yani gayet kullanışlı, esnek görünen bir buz kazıyıcı var. Şöyle bırakıyorum. Buz çözücü var. Aslında ben daha önce buz çözücüyle buğu önleyici bir petrol ofisinden almıştım. Buz çözücüyü henüz kullanmadım ama buğu önleyici etkiliydi. Böyle bir buz çözücü var. Ne kadar olduğu yazıyor mu? <laughs> Evet. 200 mililitre ölçüsünde bir buz çözücü var. Şöyle kapağını takayım. Yağmur kaydırıcı arkadaşlar. Yağmur kaydırıcıyı kullanmadım hiç. Nasıl olduğu hakkında yorum yapamayacağım. Ön ayna, yani yandaki aynalara ve ön cama kullanıldığını daha önce duymuştum. Ben de henüz kullanmadım. Nasıl bilmiyorum. Etkili olabileceğini düşünüyorum. Şöyle de bir yağmur kaydırıcı sprey var. Bu da 200 mililitre. Kullanım talimatı da burada yazıyor. Şöyle sizin için bir yakın çekim yapmak istiyorum. İşte camın dış yüzeyine yağmur kaydırıcıyı püskürtün ve iyice yayarak temiz bir bezle ovalayın diyor. Birkaç dakika bekledikten sonra camı siliniz diyor. İyi sonuç alabilmek için bu işlemi tekrarlayın. Şöyle ki ben daha önce bu önleyiciyi kullanmıştım. Onda da öyle bir kere yaptığınız çok uzun süre gidiyor değil. Ortalama 2 hafta rahat bir şekilde size götürüyor. 2 hafta sonra tekrarlamanız gerekebiliyor. Buz çözücü için de bakalım.
Evet, buz çözücü içinde kullanım talimatı burada görüldüğü gibi. Şimdi içerisinde bir de az önce çok bahsettim. Bir buğu önleyici çıkıyor arkadaşlar. Bunu da aracın ön camının iç yüzeyine kullanıyorsunuz. Bu da 200 mililitre ve kullanım talimatı bakın burada görüldüğü gibi. Şöyle biraz odaklayayım. Gözlük camları için de olabildiği söyleniyor bu önleyicinin. Bir de bunlarla birlikte kutu içerisinden şöyle bir uygulama bezi çıkıyor arkadaşlar. Bu uygulama bezinin ne kadar etkili olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ama ben şoktan başka bir ikili, biri yeşil biri sarı şeklinde cam bezi almıştım. Cam silme bezi. O çok etkili. İsterseniz onu alabilirsiniz ama bunu da kullanmaya çalışabilirsiniz. Ben bundan bir tane kendime, bir tane de babamın aracını aldım. Kullanacağız bakalım nasıl olacak. Sizler de kullandığınızda bizlere yorumlarda yazmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.